Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan. Serimizin bu videosunda potansiyometre nedir? Önce biraz bundan bahsedip daha sonra kara şimşek devresinin hızını potansiyometre ile kontrol edeceğiz. Ve bir de L D R ile ışık seviye göstergesi uygulaması yapacağız. İsterseniz projelerimize geçelim. Potansiyometre ayarlanabilir bir dirençtir. Genel olarak üç bacaklıdır. İç yapısı olarak ikisi sabit, ortadaki ise hareketlidir. Bu hareketli yapı sayesinde bu iki bacaktan değişken voltaj çıkışları almak mümkündür. Çünkü potansiyometre yaklaşık iki yüz yetmiş derecelik bir döndürme açısına sahiptir ve bu dönüş sayesinde direnç değeri artmakta ya da azalmaktadır. Potansiyometre üzerine de konuştuğumuza göre devremizi kurmaya başlayalım. Daha önce de kara şimşek devremizi kurmuştuk zaten, biliyoruz. Pekiştirme olur bizim için. Hep söylediğimiz gibi ledlerimizin uzun bacağı artı, kısa bacağı eksiydi. Takarken yönlerini unutmamaya dikkat edelim. Bir önceki videomuzda bahsetmeyi unutmuşuz. Kara Şimşek devresi ismini e, vaktiyle T R T zamanında yayınlanan Kara Şimşek dizisindeki Kit arabasından alıyor. Kit arabasının üstünde de bulunan kırmızı ışıklar sırayla yanıp sönüyordu bu şekilde. Aslında böyle de güzel bir esprisi var Kara Şimşek isminin. Ledlerimizin toprak bağlantısını yapıyoruz. Ben yine mavi hattı toprak olarak seçtim. Ledlerimin Arduino ile bağlantılarını yapıyorum. Dijital pinlerime bağlayacağım yine. İkinci pinden altıncı pine kadar. Ledlerimin artı bacaklarını. Evet, Arduino ile ledlerim arasındaki bağlantıyı sağladım. Şimdi potansiyometremizi devremize bağlayalım. Potansiyometrenin bu iki bacağının artı veya eksi olması önemli değil. Siz istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Biz ama analog okumayı ortadaki bacaktan yapacağız. Yani sinyalimizi bu bacaktan alacağız. Onu da yine A sıfır pinimize bağlayacağız. Analog okuma için ben A sıfır pinini tercih ediyorum. Potansiyometremin bir bacağını yine toprağa bağlıyorum. Diğer baştaki bacağını beş volta bağlıyorum. Kırmızı tarafı yine beş volt tercih ettik.
Ve ortadaki bacağını da analog okuma yapacağımız A sıfır pinine bağlıyorum. Artı ve eksi bağlantılarımızı gerçekleştirelim. Mavi hattımızı Arduino'muz üzerinde bulunan bir toprağa, kırmızı hattımızı da beş voltumuza bağlayalım. Devremizin kurulumunu gerçekleştirdik. İsterseniz kod atmaya geçmeden önce biz bu kodla kara şimşek devresine ne değişiklikler yapacağımız hakkında biraz konuşalım. Kara şimşek devresi uygulamasında bir delay ile yüz milisaniye bekleme süresi tanımlamıştık. L E D'lerimiz yüz milisaniye arayla yanıp sönüyordu. Şimdi analog okumayla potansiyometre üzerinden biz bunu milisaniyeye çevirerek, yani map komutunu kullanarak okuduğumuz voltaj değerini süreye çevireceğiz. Süre değişkenini atayacağız. Bu sayede hızını ayarlayabileceğiz. Yani arasında geçen süreyi değiştirerek biz kara şimşek devremizin hızını ayarlamaya çalışacağız. İsterseniz kodumuzu atalım, bakalım nasıl gerçekleştiriyormuşuz.
Kodumuzu da yazdığımıza göre şimdi üstüne biraz konuşabiliriz. Yine burada A sıfırı pot olarak tanımladık. Daha sonra bir de süremizi tanımladık. Çünkü biz süreyi kontrol edeceğimizden bahsetmiştik. Void Setup kısmı. Void Setup kısmında yine bir seri haberleşme başlatıyoruz ve seri haberleşmemizin hızını yine dokuz bin altı yüz olarak belirliyoruz. Yine burada bir for döngümüz var. Daha önceki kara şimşek devremizden de biz bu for döngüsünün aslında ne işe yaradığını biliyoruz. Yine de isterseniz biraz konuşalım. Tek tek iki numaralı pinim, iki numaralı dijital pinim çıkıştır demek, üç numaralı, dört numaralı demek yerine, tek tek bu kodları yazmak yerine biz ikiden altıya kadar olanları sırayla arttırarak çıkış olduğunu belirtiyoruz. Void loop kısmı. Burada bir potansiyometre değer değişkeni tanımladık. Analog okumayı yapıyor potansiyometremiz üzerinden, yani A sıfır üzerinden aldığı değerleri pot değerin içine atmamızı istiyoruz. Burada süremiz var. Biraz önce süremizi başta tanımlamıştık. Map komutu bizim ölçeklendirme komutumuzdu. Potansiyometre değeri için ölçeklendirme yapacağız. Biz analog okumada sıfır ile bin yirmi üç arasında değer okuyoruz. Biz bunu otuz ile üç yüz arasında sınırlandırmak, ölçeklendirmek istiyoruz. Sebebi de şu. otuzun altında kara şimşek devresi, otuz değerinin altında kara şimşek devresi kararsızlık gösterebilir. Bu kararsızlık da ledlerin daha hızlı yanmasından kaynaklı olabilir. otuz ila üç yüz ile sınırlandırmak, ölçeklendirmek istiyoruz. Bu ölçeklendirmeyi de biz bekleme süresinin içine atarak devremizin hızını ayarlamış olacağız. Aslında bekleme süresini değiştirerek devremizin yanıp sönme hızını ayarlamış olacağız. Serial print ln. Bu bizim alt alta sürelerimizi yazdırmamızı sağlayacak olan kısım. Burada da yine aynı şekilde for döngümüz var. Bu for döngümüzde ledlerimizin sırayla yanmasını ve sönmesini söylüyor. Buradaki sürede bizim potansiyometre üzerinden okuyup ölçeklendirdiğimiz değer. Yani potansiyometreyi nasıl ayarlarsak, hızlandırıp ya da yavaşlatıp, bu süre değeri ona göre değişecek ve ledler arasındaki bekleme süresi bu şekilde değişecek.
Son for döngüsü ise L E D'lerimizin tersten yanmasını sağlıyor. Yine süre değerine göre, yani potansiyometremizdeki değişime göre bekleme süresini değiştirecek ve yine tersten bir şekilde yanacak, sönecek L E D'lerimiz. İsterseniz kodumuzu kontrol edelim önce, sonra da yükleyelim. Kontrol ediyoruz ve yüklüyoruz. İşte şimdi L E D'lerimiz sırayla yanıp sönüyor. Aynı zamanda buradaki seri port ekranından da hangi değerlerde yanıp söndüğünü izleyebiliyoruz. Potansiyometremizi değiştirelim. Seri port ekranı bize hata ayıklamada, hataları tespit etmede yardımcı oluyor. Bakın şu anda hızlandı. Biraz yavaşlatalım. Ve iyice yavaşlatalım. Tekrar hızlandırıyorum. Port ekranındaki değişimi de böyle gözlemleyebiliyoruz. Kara şimşek devremizin potansiyometre ile hız kontrolü uygulamasını gerçekleştirdik. Şimdi L D R kullanarak ışık seviye göstergesi uygulaması yapalım. L D R'miz bir foto dirençti. Işık miktarı arttıkça direnç değeri azalıyordu. Şimdi kuracağımız devrede biraz önce map komutuyla süreyi sınırlandırmıştık, ölçeklendirmiştik. Şimdi de okuduğumuz değeri ölçeklendirerek, yine L D R'den aldığımız ışık miktarına göre değişen direnç değerini ölçeklendirerek seviyeleri görelim. Yani ışık miktarı en yüksek olduğunda beş ledim birden yansın, en düşük olduğunda ise tek ledim yansın. İsterseniz devremizi kuralım. Devremizdeki değişikliklerimizi yapalım. Önce potansiyometremizi ve bağlantılarını çıkartalım. L D R'mizi alalım. Daha önce de bahsetmiştik. L D R'miz yönlü bir devre elemanı değildi. Yani artı veya eksi bacağı yoktu. L D R'mizin bir bacağını yine toprağa bağlıyorum. on K direnç sayesinde. Bir bacağını beş volta bağlıyorum. Yine dirençle ortak olan bir bacağını da analog okuma yapacağım. A sıfıra bağlıyorum. Devremizi kurduk. Devremizin üzerine biraz bahsedelim, biraz konuşalım, sonra da kodumuzu atalım.
Kodumuzu yazdığımıza göre şimdi üstüne konuşalım. Yine A sıfır pinimin adını L D R olarak tanımlıyorum. Burada yine bir integer tanımlıyorum. Işık şiddeti sıfır olarak. Bunu da daha önceki uygulamalarımızda görmüştük. Seri haberleşmemi başlatıyorum void setup içinde ve yine for döngümün içinde pinlerimin output olduğunu belirtiyorum. Void loop kısmı. Burada L D R'den okuduğum analog değeri L D R değer değişkeninin içine atıyorum. Biz burada ışık şiddetini okuyacağız. Çünkü L D R üzerine düşen ışık miktarına göre direnç değerini değiştiriyordu. Bu direnç değeri de bize farklı çıkışlar verecek. Biz de bunu analog okumayla alacağız. bin sıfır ile bin yirmi üç arasında aldığımız bu değeri biz sıfır ile bin arasında ölçeklendirmek istiyoruz. Bu ölçeklendirmeye göre de seviyeleri aşağıda ayarlayıp ledlerimizi ona göre yakacağız. Serial print kısmımız var. Burada serial port ekranına ışık yazdıracağız. Yine ışık şiddetini yazdıracağız. Ve burada bir if döngümüz var. Biz ışık şiddetimizi sıfır ile bin arasında ölçeklendirmiştik. Eğer ışık şiddetimiz iki yüze eşit veya küçükse birinci ledimizi yakıyoruz, diğer ledlerimizi söndürüyoruz. If kalıbımız var burada, else if kalıbımız yine aynı şekilde o değilse bu, bu değilse şu gibi bize koşul sunmamızı sağlayan bir kalıp. Burada gördüğümüz şu iki işaret bizim ve işaretimiz. Yani şu şekilde else if ışık şiddeti iki yüz iki yüzden büyük olacak, dört yüzden küçük ya da eşit olacak dört yüze. Bu V kalıbı bu ikisini de sağlayıp sağlamadığını kontrol ediyor. İkisini de sağlıyor ise, yani iki yüzden büyük, dört yüze, dört yüzden küçük ya da eşitse ikinci ve üçüncü ledimi yakıyor. Aynı şekilde burada dört yüz ile altı yüz aralığını kontrol ediyoruz. O yüzden eğer karşılıyorsa üç ledi birden yakıyoruz. altı yüz ile sekiz yüz aralığını kontrol ediyoruz. dört ledimizi birden yakıyoruz. Eğer hiçbirini sağlamıyorsa bunların, demek ki bu değer sekiz yüzden büyüktür. Else diyoruz. Buraya bir koşul yazmamıza artık gerek kalmıyor. Ve tüm ledlerimizi yakıyoruz. İsterseniz kodumuzu yükleyelim. Hem seri port ekranı üzerinden hem de L D R'mizin üzerine elimizi kapatarak açarak ışık seviyelerini bir kontrol edelim. Eğer ledlerimizi doğru bağladıysak ışık seviyelerini karanlıktayken tekinin yandığını, daha aydınlıktayken daha çok ledinin yandığını göreceğiz. Önce kodumuzu kontrol ediyoruz ve yüklüyoruz. Seri port ekranında değerlerimizin değiştiğini görüyoruz. Şu anda bizim dört tane ledimiz yanıyor. Yani ışık şiddetimiz altı yüz ila sekiz yüz arasında. Elimizle biraz kapattığımız zaman bir ledimizin daha söndüğünü görüyoruz. Yani ışık şiddetimiz dört yüz ile altı yüz arasına düşüyor. İsterseniz üstüne bir de flash tutalım. Bakalım sekiz yüz değerini de geçebilecek miyiz? Evet, şu anda da sekiz yüz değerini geçtik. Flaşımızı çekiyoruz üstünden ve bir kere daha karanlık yapıyoruz. Şu anda dediğim gibi dört yüz ile altı yüz arasında bir ışık şiddetine sahibiz. Serimizin bu videosunda kara şimşek devresinin hızını potansiyometre ile kontrol ettik ve L D R ile bir ışık seviyesi göstergesi uygulaması yaptık. Serinin devam videolarında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.